Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali el-Mü'minûn Suresi 1 ile 23. Ayet Bölüm 1. 23 El-Mü'minûn 118, 118 ayet olup Mekke'de nazil olmuştur. Özellikle ilk ayetlerinde kurtuluşa eren müminlerin ibadetlerinden, ahlaki yaşayışlarından ve nail olacakları uhrevi nimetlerden bahsedildiği için sure, El-Mü'minûn adını almıştır. Nitekim Abdullah B. Abbas'tan rivayet edilen bir hadiste H.Z. Peygamber, S.A., bu ayetlerin inzalini müteakip, bana 10 ayet indi ki, durumu bunlara uyan cennete gidecektir, buyurdu ve bu surenin ilk 10 ayetini okudu. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. 2. Onlar ki, namazlarında huşu içindedirler. 3. Onlar ki, boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. 4. İsterse, işte bunlar, haddi aşan kimselerdir. 8. Yine onlar, o müminler ki, emanetlerine ve ahidlerine riayet ederler. 9. Ve onlar ki, namazlarına devam ederler. 10. İşte, asıl bunlar varis olacaklardır. 11. Evet, Firdevs'e varis olan bu kimseler, orada ebedi kalıcıdırlar. 12. Andolsun biz insanı, çamurdan, süzülüp çıkarılmış, bir özden yarattık. 13. Sonra onu sağlam bir karargahta nutfe haline getirdik. 14. Sonra nutfeyi alaka, aşılanmış yumurta, yaptık. Peşinden, alakayı, bir parçacık et haline soktuk. Bu bir parçacık